Rahim ağzı kanseri veya kanser ön evresi patolojisi gösteren hücreler herhangi bir semptom vermezler. Çok ender olarak kronik akıntıya sebep olabilirler. Dolayısıyla bir hastanın bunun kendisinin farkına varması mümkün değildir. Burada tek çare düzenli jinekolojik muayenelere gitmek ve düzenli olarak simir alınmasıdır. Ancak ilerlemiş rahim ağzı kanseri vakalarında kronik kanama, şiddetli ağrı, vajinanın alt bölgesinde, karının alt kısmında, vajinanın üst bölgesinde şiddetli ağrı. Eğer kanser idrar kesesine veya bağırsaklara doğru ilerlemişse buraya dair semptomlar sık tuvalete çıkma, dışkıda kan veya sık idrara çıkma, idrarda kan gibi şikayetler görülebilir.